Haftalardır iple çektiğim gün sonunda geldi. Çimlere çıkan pehlivanlar arasında benim öz yeğenim Berkay da vardı. Ama aynı zamanda sponsor olduğum diğer pehlivan arkadaşlarım da sahada boy gösterdi.
B L C gayrimenkulleri sahibi, B L C inşaatları sahibi, B L C otomobilleri sahibi Osman Bülüç adına güreşiyor. Osman Bülüç adına güreş yapıyor. Osman Bülüç adına güreşiyor. Osman Bülüç adına güreş yapıyor.
Onun için heyecanım apayrıydı tabii. Hepsi birbirinden güzel mücadeleler sergiledi. Karnımız acıkınca panayır alanına geçip bir şeyler yedik, sohbet ettik. Günün enerjisi bambaşkaydı. Ama işin doğrusu beni en çok heyecanlandıran yine Berkay'ın güreşleriydi. Rakiplerini bir bir eleyerek finale kadar ilerledi ve Berkay sahaya çıktığında nefesler tutuldu.
B L C gayrimenkullerinin sahibi, iş insanı Sayın Osman Bülüç adına güreş yapıyor. Berkay Bülüç, Antalya.
Harika bir mücadeleyle birinciliği kazandı, madalya ve kupayı kaldırdı. O an göğsüm kabardı, gerçekten gurur vericiydi. Bugün herkes için yorucu ama bir o kadar da keyifli ve heyecanlı bir gündü. Emek veren, mücadele eden tüm pehlivanlara teşekkür ederim. Yeni videolar için takipte kalın.